Bizim şey nerede ya? Bu taksici nerede? Hapishane bir bakalım.
O onu çevirdiler, aldılar onu ya. Oraya gitmemiz lazım.
Aynen aynen. Yerini ben bilmiyorum ama.
Gidelim. O çevirmeye kadar kostak bulabilir miyiz acaba?
Bilmiyorum ki. Ya bir de polise şey mi yapsak? Rüşvete mi bağlasak polisi? Aklımda çok güzel planlar var. Aman ne olur. Memur bey, memur bey, memur bey, memur bey. Allah belanı versin memur. Gel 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 gel. Gel gel. Memur bey, memur bey. Ne oluyor lan burada?
Şey
Memur bey, memur bey.
Ben ben mi?
Kim içeri aldı sizi? Kim içeri aldı sizi?
Bizim-
Kim içeri aldı sizi?
Oğlum benim parayı ne yaptınız benim parayı?
Çık.
Ben
Niye vurdun adama? İbik.
Çık çık çık.
Dövüyorlar çünkü.
Gel lan hala yudum.
Çık.
Ne yapıyorsun oğlum?
Şşş, kime diyorum?
Dazlak yumruğu ya. Gel lan buraya gel gel. Gel buraya gel.
Gel lan İbik.
Yürü lan top.
O kadar gel.
Buradan. Şşt.
Zibidi.
Arkadaş para atıyor da. Eyvallah.
Dostum ne oldu? Ana-
Bu işleri dışarıda konuşsanız ne olacak? Çıkar mısınız?
Ya kardeşim şikayetimiz var sana ne ya? Biz memurla konuştuk.
Nerede?
Biz memurla konuştuk dedi buraya gelin.
Memur Bey nereden katılabilirim?
Anladın mı?
Memur Bey nereden katılabilirim?
Hadi şimdi uza.
İşman ettim, çıkıyorum ben. Çok
Zibidi gel gel şikayet edelim biz gel.
Tamam lütfen çıkın.
Zibidi gel, bizim zaten şikayet şeyimiz vardı. Gel biz konuşmuştuk bu polise. Bu evrak doldurma nerede acaba? Bir evrak dolduralım şikayet için.
Ben mitim lan.
Duyamıyorum.
Gel çıkalım gel. Burası iyice bok olmaya başladı. Dostum. Senin suçun ne? Burada ne arıyorsun?
Adam dövdüm.
Efendim?
Adam dövdüm.
Adam mı?
Göstermeden dövseydin.
Hiç yapmadan söylüyor ha. Biz ne yapsak ya? Çıksak mı ne yapsak anlamadım.
Ben de anlamadım.
Gel adam dövelim mi son bir kez ya? <laughs> Çok canım.
Şöyle köşeden bir yerden. Sanki ben bir şey yapamam.
Sıkarım lan. Bak bu sıkarım.
Ne diyorsun lan?
Yok yok başka bir şey yok. O şu an yanımda değil. Oğlum ben mitim lan, beni kimse kelepçeleyemez.
Gel zibidi gidelim.
Biz biz ben de ama ben sanki yumruk atamıyorum. Öğrenmemişim öyle bir yetenek.
Sikiyorsa kelepçeleyin beni hadi, sikiyorsa kelepçeleyin. Polisler ayırın.
Bu polisler bir bok bilmiyor ya.
Hocam beni kelepçeleyemezsiniz. Ben mitim. Ben mitim, beni kelepçeleyemez.
Zibidi gel gidelim.
Kelepçeleyemezsin diyorum.
Aynen aynen. Bura
Efendim.
Bir uzmanlaşamıyorum gibi, böyle bir uzmanlığım dörtte kalmış gibi. Bir uzmanlaşamadım. Şehreme alışamıyorum yoksa ne oluyor?
Ee,
Selamlar selamlar.
Kazmanız var mı kazmanız?
Dostum.
Ha.
İsim ne senin?
Beyler telefon lazım, telefon hayrına.
Kazma var mı kazma?
Bende var, bende var.
Yok oğlum, ne kazması, telefon lazım ya.
Gel gel, bende var.
Bakayım bir tane lazım ya.
Gel şu dükkanıma götüreyim seni.
Kazmaları falan biz nereden satın alıyoruz?
Gelem gel.
Hayvan nasıl sürüyor?
Beyefendi köşeye geçer misiniz? Hepiniz bir köşeye geçer misiniz? Hepiniz bir köşeye geçer misiniz?
Sebep?
Ne oluyor gene?
Bir
Sebep sebep.
Ben mitim kardeşim, mit mit
kimlik kontrolü var da.
Bir suç yokken kimlik kontrolü
mit.
Kimlik köşeye geçer misiniz?
ne yapıyorsun onu anlamadım.
Hamsi kitaplar
Lan köşeye geç diyorum.
Yürüyün beyler, bir şey yapamaz.
Sen de köşeye geç. Arkadaşlar hapisten birisi kaçmış.
Abim ben mitim mitim. Bak kelepçelemeye çalış beni, kelepçelemeye.
Onu arıyor.
Gidelim beyler, bu salak salak ya.
Köşeye geç kardeşim.
Daha ilk kez polis olmuş.
Orası beni ilgilendirmez.
Gel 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 gel.
Köşeye geç.
Oğlum telefon satan
Bir
Ben mitim
yok mu
kimliğini göster.
oğlum, mit.
memlekette lan?
Nasıl polis bu?
Koş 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 koş.
Daha bir suç yokken kimlik göster diyor. Gel gel.
Tamam tamam biz yırttık.
Zibidi kaldı orada ya. Zibidi'yi de bir alalım da dostum. Adamın yüzü yanmış, sağ olsun.
Ha tamam.
Sağ olsun bana yardımcı oluyor. Ona ben doktora götüreceğim de bir doktor bulamadım.
Anladım.
Dur şu zibidiyi bir alıp geleyim ben.
Ben de kazmayı bekliyorum.
Zibidi! Zibidi gel buradayım.
Aman aman nerelere gittin?
Ya polisten kaçıyordum gel.
Adam yok oldu ya la. Evet.
Şu adamı adamı sence kandırıp dövelim mi, ne diyorsun? <laughs>
Valla olur, sen döversin. Ben de onu biraz biliyorsun kokuyorum.
Ha, aynen bak, o da olabilir.
Kokumla boğarım.
Tükürebilirsin de, o da, o da olabilir. Gel gel.
Ya, o aynen aynen.
<laughs> Bu benim şeyim var, telefonda açarsın bakarsan e, YouTube'da şey diye YouTube videolar çekiyorum ben.
Daha telefon bile almadım. Nereden alacağımı da bilmiyorum. Nereden acaba alıyoruz? Kim satar telefon bize?
Onu ben de bilmiyorum da. Bak YouTube var mesela. YouTube'da Baykal G G yazınca benim videolar çıkıyor, bak izlersin. Şimdi bak bak dostum.
O bakarım bakarım.
Hop.
Şöyle bir daha bir söylesen.
Bak şimdi kazma istiyorsan şöyle yapman gerekiyor. Böyle e, yapı market gibi bir yerler var. Oradan kazma satıyorlar, tamam mı? Buyur dostum, neye baktın? Buyur, neye baktın?
Bir şey yok kardeş.
Buyur kardeşim.
Selamlar selam.
Bir şey yok kardeş.
Kazman var mı? Kazman var mı senin?
Ya ben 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 sokakta kalıyorum da ya böyle.
Ya adamın yüzü yanmış, bari bir
Üç kuruş sahibim,
Kazma yok
şöyle
ben çok kötüyüm.
vallahi.
şöyle bir beş dolar falan, beş T L bir at, at da fırlat da bak yüzü yanmış görüyorsun.
E, fark etmez. Bir dolar bile olur böyle.
Ne kardeş?
Elimin yüzümün sadakası. Elimi yüzümün sadakası da olur.
Tamam vereyim kardeşim.
Ver ver bak ameliyat yaptıracağız.
Neyse ben gidiyorum.
Süsü karıştı.
Bak fazladan para ver ha. Adam yani görüyorsun yüzü ne halinde.
Al canım benim. Vallahi bende de para yok. En son gittim e, oyuncak.
Ya olsun ya bu bak bu bile senin içinden gelmiş ya sağ ol.
Vallahi en son gittim bunu aldım vallahi bütün paramla.
Oo çok güzel çok güzel çok güzel. Ama aman aman şeytan doldurur aman aman.
Ya bir de bunu öyle taşınmıyor işte anlıyor musun? Vallahi üç yüz mermisi var ha.
Ee, anam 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 ateş ediyorlar.
Oluyor bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Anam ateş ediyorlar ateş ediyorlar şeytanlar. Beyler iyisiniz değil mi?
Gelin şu eskortu kaçırak ya. Eskortu kaçırak yürüyün. Eskortu kaçırak.
Gel gel gel. Aynen gel dostum. Zibidi. Şu karaya bir gidelim bakalım.
Ee, bu kadar Hanımefendi bakar mısınız
Vallahi,
Hanımefendi.
hanımefendi?
vallahi sikermiş. Beyler gelin gelin topluca giriyoruz gelin. Atlayın arabaya. Bin lan
Nereye nereye?
Nereye gidiyorsunuz lan?
arabaya.
Tamam hanımefendi gel. Ye beyler gelin, beyler gelin.
Arabaya bin.
Amirim siz de gelin.
Zibidi gel gel şu karaya. Hanımefendi merhaba.
Hanımefendi geçin. Hanımefendi.
Kovalamayın lan.
Eve girin eve. Yürüyün lan.
Kovalamayın oğlum kadını. Kovalamayın.
Hanımefendi.
Abi şey yapıyor.
Yo yo tanıyorum ben bunu. Askerlik arkadaşım bu benim.
Ee, neydi onun adı?
Arabaya bin hayatını sikerim Harun.
Oğlum.
Ho ho.
De. Hepinizin hayatı sikildi.
Lan.
Ya bu nasıl bir şehir ya?
Kaçtı be.
Pardon, bizi bir hani silahladılar falan ya bir, bir iki dakika önce, o bize mi oldu?
Bilmiyorum ki ya. Beyler bana bir karı bulun ya.
Adam vur. Pol, pol, polis vurmamız yok mu? Arabanız var mı?
Yok ki dostum görüyorsun bak hepsini zibidi için para işi yaptım biriktirdim. Ameliyat yaptırdık yüzünü para kalmadı.
Evet, tamam.
İşte bu kadar oldu. Bu kadar topladı.
Bakayım bende bir şey yok.
<laughs>
Tamam tamam. Bak şimdi şu şekilde oo, oo, oo.
Beyler bak bak adam.
Bak şu adam görüyor musunuz? Şu koka, şu koşan keko görüyor musunuz o polis abi?
Evet evet evet.
Haberiniz olsun.
Adam kaçırsak mı ne yapsak ya? Eyle, provokasyon falan mı yapsak ne yapsak anlamadım. Bak bu şehrin polisini ben sevmedim.
Gelin lan gelin, adam kurtarma atak gelin.
Gel gel.
Oo pöf gelmiş pardon.
Tamam gel.
Vurmamız yok mu?
Şu adama ne yapıyorlar ya?
Gelin lan gelin.
Ne oluyor lan burada?
Bilir miyim beyefendi?
Ben altıma
Ben
Kimliğinizi
sıçtım.
arkadaşın avukatıyım.
görebilir miyim?
Şşt.
Kimliğinizi görebilir miyim?
Tamam.
Kimliğinizi
Oo, güzel güzel güzel.
Beyler merhaba. Beyler nasılsınız? Ee, ses
Ee,
X X. Ana hayvana bak.
X kasını kullan.
Ha, selamünaleyküm. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor. Aleykümselam. Nasılsınız beyler?
X kasını kullan. Şu an dilimle konuşabilirim.
İyidir iyidir. Şey